Herkese merhaba, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün zenginlik için risk almanın gücünden bahsedeceğiz. Ee, videoya başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi eğer hoşunuza gittiyse ve yorum yapmayı lütfen unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Zenginlik için risk almanın gücü. Maddi başarı ve zenginlik birçok insanın hayalini kurduğu hedeflerdir. Ancak birçok insan bu hedeflere ulaşmak için gerekli adımları atmaktan korkarlar. İşte bu korku insanların potansiyellerini tam olarak kullanamamalarına, kullanamamalarına ve zenginliklerini arttıramamalarına neden olan en tehlikeli faktörlerden biridir. İşte şimdi bununla ilgili olarak sana yatırıma uzun yıllarını vermiş kişilerin tecrübelerinden ve tekrar yatırıma başlayacak olsalar neler yaparlardı sorusuna verdikleri cevapları özetledim. Bu kişiler birçok yerden e, açıklamışlar, anlatmışlar bu tür tecrübelerini, fikirlerini, düşüncelerini. Ben bunları toparladım. Şimdi sana tek tek anlatacağım. İlk maddemiz risk almaktan korkmak. Riske girmekten korkmak genellikle insanları geri çeken en büyük engellerden biridir. Ancak finansal başarı genellikle risk almayı gerektirir. Özellikle de düşünülmüş ve hesaplanmış riskler alarak paranızı akıllıca yönlendirerek ve uzun vadeli yatırımları önceliklendirerek zenginliği arttırabilirsiniz. Piyasayı zamanlamaya çalışmak yerine uzun vadeli perspektifle hareket etmek daha sürdürülebilir sonuçlar doğurabilir. Diyorlar ki bir yatırım yapıp yapmayacağıma karar verirken potansiyel riski o riski almamanın fırsat maliyetiyle karşılaştırırım. Fırsat maliyeti nedir? Bir seçeneği diğerine tercih ettiğinizde vazgeçtiğiniz tutardır. Bunu bu şekilde düşünmek kaynaklarınızı nasıl kullanacağınız konusunda daha iyi kararlar vermenize yardımcı olur. Her zaman doğru kararlar veremezsiniz ama bunu uygulayarak toplamda karlı çıktığımızı söyleyebilirim. Birçok arkadaşım maaşlı işini bırakıp potansiyel gördüğü alanlarda kendi işini kurmaktan vazgeçtiler. Çünkü riski nasıl planlayacakları hakkında bir fikirleri yoktu. Dolayısıyla servetinizi büyütmenin en iyi yolu paranızla hesaplanmış risk almak ve bu zamanı servetinizi herkesten daha hızlı büyütmek için kullanmaktır. Madde iki. Sistemi kurun ve unutun. Yatırımları otomatikleştirmezsek bir şekilde harcanıyor. Para hesaba gelince gidiyor ve bu şekilde yatırım için bir miktar ayırmak çok mümkün olmuyor. O yüzden bunu otomatikleştirmem gerekiyordu. Maaşım geldiğinde her ay sabit miktarda bir paranın önceden planlanmış bir yatırıma aktarılmasını sağlamak şart. Mesela borsadaki şirketlere yatırım yapan bir fona her ay yüz lira para yatırmak bunun bir örneğidir. Bu şekilde yıllar geçtikçe siz düşünmeden bir birikim ve yatırım yapmış olursunuz. Sistemi kurun ve unutun.
Madde üç. Oynak hisselerden uzak dur. Birçok kişi yatırım yaparken en büyük hatalardan birine düşer. Oynak hisselere yatırım yapmak. Oynak hisseler düşük fiyatlarıyla çekici gelebilir. Etrafta haberleri dolaşabilir. yüzde yirmi, yüzde kırk, yüzde altmış yapacak diye orada burada konuşulur. Ancak bunlara yatırım yapmadan önce yeterli bilgi ve anlayışa sahip olmak çok önemlidir. Bu tür hisselere genellikle, bu tür hisseler genellikle risklidir. Bu nedenle dikkatli olunmalıdır. Birçok kez gençken böyle hisselere yatırımlar yaptık. Kazandığımız zamanlarda oldu ama ona devam etseydim şu an elimde hiçbir şey kalmazdı diye ekliyorlar. Madde dört. Yan gelir kaynakları ve yatırım. Ana işinizin dışında bir yan gelir kaynağınızın olması finansal güvenliğinizi arttırabilir. Yan gelir kötü borçlara düşmenizi önleyebilir ve ana işinizi kaybetmeniz durumunda bile finansal olarak ayakta kalmanızı sağlayabilir. Yan gelir kaynağı oluşturmanın birçok yolu vardır. Elektrikçi, forklift operatörü, avukat, kasiyer veya başka bir meslek sahibi olun. Her zaman ek gelir fırsatları bulabilirsiniz. Freelance çalışma, danışmanlık veya hobilerinizle para kazanmak gibi seçenekler üzerinde düşünebilirsiniz. Zamanım yok diyenler olacaktır diye ekliyor burada. Ne kadar erken başlarsanız o kadar çok zaman yaratabilirsiniz. Bir, bir hayat inşa etmek kolay denmedi zaten. Bu yüzden bu zengin yaşam ve finansal özgürlük çok çok düşük bir kesimin elindedir. Çok doğru söylemiş değil mi? Madde beş. Kaliteli araçlara yatırım ve uzun vade. Birçok kişi maliyeti daha düşük olan araçları satın almanın maliyet açısından daha iyi bir seçenek olduğunu düşünür. Ancak uzun vadede kaliteli araçlara yatırım yapmanın daha verimli olduğunu unutmamak önemlidir. Kaliteli araçlar uzun ömürlüdür ve uzun vadede daha az sorun yaşamanızı sağlar. Bu örnek size her şeyi anlatacak. Tabloda en büyük beş yüz Amerikan şirketini temsil eden S and P beş yüz indeksinin bin dokuz yüz yirmi sekiz iki bin yirmi iki yılları arasındaki yıllık getiri oranlarını görüyoruz. doksan beş yılın yirmi altısında eksi getiri sağlarken kalan altmış dokuz yılda pozitif getiri sağlamış. Böyle inişli çıkışlı dönemlerde nasıl karlı çıkabiliriz diye soruyorsanız tabii ki uzun vadeli yatırım yaparak. Kaliteli araçlar bilmiyorsanız, yeniyseniz, araştırmaya zamanınız yoksa o zaman fonlardan bir sepet yapmak harika bir yatırım olacaktır diye de ekliyorlar. Altıncı ve son maddemiz daha iyi bir hayat sürme ve sosyal etkileşim. Daha iyi bir yaşam sürmek sadece maddi açıdan değil, aynı zamanda kişisel gelişim açısından da önemlidir. Daha iyi bir yaşam sürmek, insanları daha rahat bir şekilde yüksek net değere sahip kişilerle sosyal olarak etkileşimde bulunmaya teşvik edebilir. Bu yeni fırsatlar ve ilişkiler kurmanıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak maddi başarı ve zenginlik hedeflerine ulaşmak için risk almak, doğru yatırımları yapmak ve finansal hedeflerinizi, hedeflerinizi net bir şekilde belirlemek önemlidir. Yan gelir kaynaklarına yatırım yapmak ve mali kararlarınızı dikkatlice düşünmek de maddi başarıya giden yolda önemli adımlardır. Umarım bu altı madde size bir yol çizmek için faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.